Ve şefaatülleti iddeharahallahu lehum hakkun, Cenab-ı Hakk'ın ümmeti Muhammed için sakladığı şefaat de haktır. Kema ruviye fil ahbar, hadislerde, haberlerde rivayet edildiği gibi, nakledildiği gibi. Evet, havz hadisleri mütevatirdir dedik bir evvelki paragrafı işlerken. Şefaat hadislerini nakledenlerin sayısı havz hadislerini nakledenlerin sayısından kesinlikle az değildir. Gene mütevatir hadisleri toplayan kitaplarda Kettani'nin Nazmül Mütenasir'inde mesela şefaat hadisleriyle ilgili birkaç başlık görüyoruz. Bu başlıklarda bize hadis naklettiği ifade edilen sahabileri topladığımızda bunların sayısı da 50-60'ı buluyor.